Merhaba, ben Doktor Çetin ÖNGÖRE. otuz beş yıllık hekimim, yirmi yıllık çalışmalarımız sonucunda oluşturmuş olduğumuz Sedef Rehabilitasyon Programı ile kliniğimizde uygulamalarını yapıyoruz. Sedef hastalığı vücutta kızarıklık, hafif kabartı ve kaşıntıyla devam eden bir cilt hastalığı gözüyle bakılmakta. Sedef hastalığı yalnızca bir cilt hastalığı değil, bize göre bir sendrom. Yani dahiliyeyi, psikiyatriyi, diyeti ilgilendiren multifaktöriyel bir hastalık olduğu için biz buna bir sedef sendromu gözüyle bakıyoruz. Ciltte kendini gösterdiği için genellikle bir cilt hastalığı diye yaklaşılır. Bulaşıcı olmayan bir hastalıktır. Sedef hastalığı bizim yirmi yıllık çalışmamıza göre bağırsak florasından kaynaklanan bir toksin. Bu toksin kana geçmemesi gerekirken hastamızın stres, sıkıntı, üzüntüsüyle bağırsak geçirgenliği artıyor ve bu toksin kana geçiyor. Kana geçen bu toksini önce karaciğerde vücut elimine etmeye çalışıyor, detox yapmaya çalışıyor. Karaciğerde detox olmayan bu toksin tekrar kana dolaşıma geldiğinde vücut bağışıklama sisteminin en güçlüsü enflamatuar sistemi çalıştırarak bunları bloke edip cilt altında depolamaya çalışıyor. Çünkü vücut kendine zararlı olan her şeyden uzaklaşmaya çalışır. Bu bir güdüdür. Nasıl bir üreme güdünüz varsa, nasıl bir yeme içme güdünüz varsa bu yaratılıştan oluşan bir koruma içgüdüsüdür. Vücut kendisine zararlı olan her şeyden uzaklaşmaya çalışır. Mesela midenize bir şey dokunsa kusarsınız, burnunuza bir şey kaçsa hapşırırsınız, ciğerlerinize duman kaçsa öksürürsünüz, şekeriniz yükselse bol bol idrara gidersiniz. Bunun gibi vücut kendini bir koruma mekanizmasındadır. Fabrika ayarlarını bozan her şeyde uzaklaşmaya, onu atmaya çalışır. Bağışıklama sistemi, enflamatuar sistemle bunu bloke edip cilt altında biriktiriyor atamadığı için. E dediğim gibi bulaşıcı bir hastalık değil ama görsel sıkıntısı var. Bu hastaya özgü bir hastalık. Yaralı bereli bir insan sosyal yaşantısında her zaman geri kalır. E, herkes gibi berbere gidemez, herkesle birlikte denize giremez. Bulaşıcı olmayan, altını çizerek söylüyorum, bu hastalık bulaşıcı değil, bulaşıcı değil. Estetik sıkıntı olduğu için kişiler bu konuda rahatsız. Bulaşıcı değil.